Zamandır bu konuda araştırma yapıyorum. Gerçi belki siz de biliyorsunuzdur. Çünkü araştırma sonuçları beni buraya, sizin karşınıza getirdi. Bu dosyayı masanıza koymak için doğru zaman olmayabilir. Belki bir işe yaramayabilir. Ama bir kişinin bile deşifre olması çok önemli benim için.
Kişilerin ne önemi var? Önemli olan sistemin kendisidir. Devleti korumak için sistem hizmete devam edecektir.
Beyefendi, kimlere hizmet ettiğiniz ve nasıl hizmet ettiğiniz artık hepsini biliyorum. Devleti kurtarmak adına cinayet işlediniz. Gençleri birbirine düşürdünüz, halkı galyana getirip katliamlara neden oldunuz. Kurtarabildiniz mi devleti? Yoksa sadece iktidar arayanlara mı hizmet ettiniz?
Dünyadan haberiniz yok. Ne dış ne de iç düşmanlardan.
Dış düşmanlar. Devletimizin düşmana ihtiyacı yok. Siz varken. Siz hukuku yerle bir ederek vatandaşlarınızı katlederken düşmanlar bizimle neden uğraşsın? Neden yorsun kendini? Sizin verdiğiniz zararı kimse bu millete veremez. Sizinle ilgili suç duyurusunda bulundum. Şu anda avukatım bu işle ilgileniyor. Bu konuda tam bir sonuca ulaşamadım biliyorum. Ama işte benim de yapabileceğim bu kadar.